Hem yok hem pahalı. Şunu söylemeye çalışıyorum. Biliyorsunuz uzun süredir sıfır otomobil bulmak imkansız. Şimdi de zaten bulunamayan o araçlara bir de kur zammı geldi. İşte sıfır otomobil almak isteyen vatandaşı bir hayli üzecek olan yeni zam oranları.
Araba aynı araba. Fiyat durmuyor.
Fiyatlar sürekli yükseliyor. Gidip geliyoruz sadece şu an.
Vatandaş bayi bayi geziyor, araç arıyor ama bulamadıkları o araçlara yine zam geldi.
Panelvan arabalar olmuş 1 milyon, 1 milyon 200 bin lira.
Mayıs ayının ilk haftası itibariyle sıfır otomobillerin fiyatları güncellendi. Zam geldi. Kur zammı %3 ile 5 arasında oldu. Araçlara yansıması ise modeline göre 60 bin lirayla 120 bin lira arasında.
Araç fiyatları her geçen gün artmakta. Bu kura da endeksli.
Her durduğu yerde artıyor.
Nisan ayında 1 milyon 300 bin lira civarındaydı. Şu anki fiyatımız 1 milyon 370 bin lira.
Mesela bu araç SUV sınıfında en çok tercih edilen, çok sorulan araçlardan bir tanesiydi. Sadece bir hafta öncesine kadar fiyatı 950 bin liraydı. Şimdi ise son gelen zamdan sonra onun da fiyatı 1 milyon 10 bin liraya yükseldi.
Öyleymiş valla. Bakacağız şimdi, geldik öğreneceğiz. Şimdi yeni fiyattan alacağız yani ne gelirse bahtımıza.
Bakıyoruz ama sadece bakıyoruz yani. <laughs> Bulamıyoruz araç.
D segment SUV aracımız şu anda en yüksek zamdan etkilenen araç diyebilirim.
Önümüzdeki ay için de bir zam beklentisi var.
Biz bekliyoruz. Yani hem kurdan dolayı bekliyoruz hem de şu önümüzdeki seçimin sonuçlarının etkileyeceğini düşünüyoruz.